Yemek Adası mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yemek Adası'nda çok nefis, çok lezzetli, tam kıvamında etsiz çiğ köfte tarifi var. Bu muhteşem lezzetin yapımı çok basit ve malzemeleri de görüyorsunuz. Her evde bulunabilen malzemeler. Malzemeleri ilave ederken anlatacağım neler olduğunu. Bu şahane, çok lezzetli çiğ köftemizin buyurun yapımına geçelim. Öncelikle işimiz 2 su bardağı çiğ köftelik bulguru 2 su bardağı kaynar su ile ıslatmak olacak. Karıştırma kabımıza 2 su bardağı çiğ köftelik bulgurumuzu aldım. Üzerine aynı ölçünün bardağıyla 2 su bardağı da kaynar su döküyorum. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve üzerine uygun bir kapak kapatıyorum. Bulgurumuzun demlenmesini bekliyoruz. Biz de bulgurumuz demlenirken sosunu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle 4 diş sarımsağı rendeleyebiliriz. Şöyle küçük bir ipli el rondosunda da parçalayabiliriz. Ama diğer robotlar sulandırıyor soğanı, sebzeleri. O yüzden böyle bir robotunuz varsa bu iş için çok uygun olacaktır. Eğer rendelerseniz de mutlaka suyunu süzmeniz gerekecektir. Sulu olmaz. Evet, robotumuzun haznesi biraz küçük olduğu için ben iki parçaya bölüyorum. Küçük küçük parçalıyorum. O şekilde Elimizle gösterdiğim gibi parçalıyorum. En küçük parçalara bölüyoruz zaten. Veya bir zırhla en küçük parçalara bölebilirsiniz. Böyle satırla tahtanın üzerinde en küçük parçalara bölebilirsiniz. Fakat rendeleyince sulanıyor soğanlar. Olduğu gibi su oluyor veya diğer elektrikli robotlarda olduğu gibi su oluyor, kötü oluyor. Bu şekilde tane tane en küçük parçalara bölüyoruz. Tamamdır, artık parçalamış olduk. Üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı da biber salçası kattım ve 1 yemek kaşığı da nar ekşisi. 1 çay bardağı zeytinyağı kullanıyorum. Çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Baharatlarımız 2 tatlı kaşığı acı pul biber, 2 tatlı kaşığı Urfa isotu, 1 tatlı kaşığı yeni bahar, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kimyon. Baharatları yazacağım ve 1 tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimiz vardı. Videonun altına da yazacağım zaten baharatlarının neler olduğunu. Ve 1 çay kaşığı kadar da tuz arzuya göre, çünkü bulguruna tuz katmıştım. Çok güzel bir sosumuz oldu. Karıştırıyoruz. İyice bütün malzemelerin birbiriyle özleşmesini sağlıyoruz. Harika kokular yayılmaya başladı. Üzerine isteğe göre bir tutam da böyle kuru nane kullandım ben.
Bulgurumuz da kabarmış, tam kıvamına gelmiş. Artık yapım aşamasına geçebiliriz. Fakat önce sosumuzun içine yarım limonun da suyunu dökelim. Sadece yarısını kullanalım. Ekşi olmasın, bulgurun tadını bozmasın. Gerisini yerken üzerine sıkabiliriz. Şimdi bütün sosu bulgur ile buluşturalım. Bu şekilde sosumuz ziyan olmasın. Kuru bulgurdan da içine döküp sosumuzun hepsini kabımızdan alalım. Bu şekilde ziyan olmasın. Tamamdır artık. Önce şöyle bir kaşıkla karıştıralım. Sosu bütün bulgura yayalım. Şöyle bir el blenderı ile çok fazla zorlamadan ara ara kaldırarak robotun gücüne göre bu şekilde bir 10 dakika kadar bu şekilde yoğuralım. Eğer isterseniz de bir çiğ köfte leğeninde elinizle de yoğurabilirsiniz. Macun kıvamına gelene kadar bu şekilde güzelce yoğuralım. Biraz da elimizle yoğuralım. Bu şekilde zaten görüyorsunuz olmuş sakız gibi. Harika bir lezzet. Mis gibi de kokuyor. Elimizle istediğimiz şekli verebiliriz. Veya elimizle böyle top top yapıp o şekilde de tabaklarda sunum yapabiliriz. Ben bu şekilde elimle böyle sıkıp sıkıp servis tabağına alıyorum. Marulla veya başka yeşilliklerle sunumunu yapabilirsiniz. Eğer isterseniz de lavaşın arasına yayıp üzerine nar ekşisi, böyle marul falan başka yeşillikler, maydanozlarla dürüm yapıp çocuklarınıza verebilirsiniz. Bayılarak tüketirler. Buraya kadar da eğer izlediyseniz bir beğen tuşuna basarsanız ve emeğime saygı olarak ve abone olursanız çok memnun olurum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.